Bak şu an çalışıyor. Şu anda evet, kaçak ilacımız arkadaşlar.
Arıyor galiba ya.
Evet, gördüğünüz gibi çok az bir şey bıraktık. Bastık. Biraz daha basabiliriz.
Bırak ya, o kadar bir şey.
Şu anda bu 18
Bir daha bir daha uğraş. Kapatıyorum şeyi.
Peki, tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi klimaya gaz dolumu olur. Gaz kaçak ilacı da basılır. Bu klimada kaçak ilacı bastığın zaman biliyorsunuz bunların bir süre sonra en az bir ve 10-15 yıl sonra o kendini belli eder. Ama büyük ihtimalle şu anki bizim kaçağımız oldu. Bekleyeceğiz şimdi. Evet, kaçak ilacımız budur. En kalitelisi bu. Alman malı biliyorsunuz. Bunun çakmaları var. Çakmaları zaten biliyorsunuz. Çakmaları yaramaz. Şu markayı unutmayın. Bunu herkes vermez, ben veriyorum. Bu markayı aldığın zaman yani klimada %80, %90 gibi bir faydası oluyor. Bunun bilginiz olsun. Klimalar bunda 22 ve şu ağızlar 22 ve 410'a göre ağızları var içinde. Bunu ayrı ayrı istediğin gibi takabiliyorsun. Ve klimayı bakıma alarak hem direkt onunla bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda diyeceklerim bu kadar. Şu anda bu oturduğum yerden görüyorsunuz ne şartlarda çalışıyoruz. Bunu